Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Bunu yaparsanız mutlu olmuş oluruz çünkü ihtiyacımız var. Dünyanın dört bir yanında çok sayıda Beşiktaş'ta milyonlarca Beşiktaş taraftarlar var ve bizler onlara da ulaşmak istiyoruz. Bu nasıl olacak? Sayenizde olacak. Parmaklarınızın çalışması halinde. Hani o beğeni tuşu var ya, ona tıklamanız veya abone olmanız bizler için bir hayli kıymetli. Evet, gündemimizde Beşiktaş var dedik. Hemen her gün siyah beyaz ekipteki gelişmelere yer veriyoruz. Şu anda ligin en problemli takımlarından biri. Bir tükenmişlik sendromu yaşıyor derken son galibiyetle beraber biraz daha moral buldu. Beşiktaş'ın bu sezonki hedefi ligde 3. olmak. İkinci hedefi ligin ikinci yarısında o eski günlerine yükselmek, yani daha başarılı sonuçlar almak, iyi bir kadro kurmak ve bunun ötesinde tabii ki Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götürerek moral depolamak olacak. Evet, Beşiktaş'ta tabii ki bu hedefler varken diğer taraftan çalışmalar da olması gerekiyor. Önemli tadilatlar bekleniliyor. Bu tadilatların dışında ilk hedefte teknik direktör olduğunu belirtmiştik. Rıza Hoca'nın ayrılmasının ardından ki bu beklenilen bir şeydi. İsimler gündeme geldi. Özellikle yabancı isimler ki bunlarla ilgili sizlere daha evvel de açıklamada bulunmuştum. 5 yabancı teknik direktör üzerinde duruyorlardı. İkisi reddetti. Geriye kaldı 3, bir de Sergen Yalçın. İşin doğrusu Beşiktaş taraftarlarının tümü, neredeyse tümü Sergen Hoca'yı takım başında görmek istiyor. Ve iki transfer gelişmesi var. Bir öneri var daha doğrusu. Teklif edilen bir futbolcu var. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş'a teklif edildi. Bakın o konuyla ilgili detaylar ne boyutta, tüm bunları sizlere açıklayacağım. Öncelikle teknik direktör konusuna gelelim arkadaşlar. Teknik direktör konusunda Beşiktaş yabancı teknik direktör istiyor. Bakın bu gayet net. Ama gidişat Sergen Yalçın'a doğru gidiyor. Böyle de söyleyebiliriz. Neden? Çünkü yabancı teknik direktörlerin şu ana kadar kapısını çaldığı iki isim uzun vadeli, uzun bir proje üzerinde anlaşma yapmak istiyorlar. Beşiktaş da buna red cevap veriyor. Neden? Çünkü 1,5 yılına göreve gelmiş olan bir yönetim kurulu var. Onlar da kısa vadeli bir çözüm arıyorlar. Kısa vadeli çözüm olarak da yabancı hocalar şu anda Beşiktaş'a evet demiyorlar. Peki diğer taraftan hani sanki gidişat Sergen Yalçın'a doğru gidiyor diyebiliriz. Sergen Hoca ile de Feyyaz Hoca bir araya geldiler. Şimdi bu konuyla ilgili ateş olmayan yerden duman çıkmaz misali peş peşe gelen yorumlar söz konusu oldu. Ama Sergen Hoca ile Feyyaz Hoca zaten takım arkadaşlar. Bu kişiler sık sık bir araya gelerek Beşiktaş'la ilgili kritikler yapacaklardır. Yani bu hemen bir transfer dedikodusu olarak da algılanmasın. Fakat görüntü şunu gösteriyor. Şimdi yabancı teknik direktörler Beşiktaş'tan en az 3 yıllık anlaşma istiyor.
Burada da temkinli davranıyorlar. Neden derseniz her biri kariyer sahibi teknik direktör olsa da bir sezon sonra işler yolunda gitmediği takdirde ne demişti Hasan Arat? Beşiktaş'ın bir kuruşunu yedirmeyeceğiz gibilerinde. Bu sefer teknik direktör, yani anlaşmış olduğu teknik direktör geri kalan 2 yıllık alacağını alarak ayrılmak isteyecektir. Bu da Beşiktaş'ı zor durumda bırakacaktır. Bu doğrultuda Sergen Yalçın da ağzını arıyorlar. Neden arıyorlar? Bunu da belirteyim. Yani gidişat Sergen Hoca'ya doğru gidiyor. Evet, çünkü Sergen Yalçın da aynı şeyleri isteyebilir ki istemek de hakkıdır. Evet, Beşiktaş'ın çocuğudur ama bu kısa vade kendini gelip de zedelemek istemeyecektir. Neden? Çünkü o da bir kariyeri var ve Beşiktaşlar onu bu kadar çok isterken hani bir korku, endişe de söz konusu olabilir. Taşın altına elini koyduğu zaman ondan bir başarı beklenilecektir. Burada bir çekimserlik söz konusu ve Beşiktaş camiası da isteği Sergen Hoca'nın, bu bilgileri Sergen Hoca kanadından aldık. Bir teklif gelmesi halinde ki gelir, bu teklif gelecek. Yani gidişat onu gösteriyor. Tabii ki o da kadro tadilatı üzerinde duracaktır. Kaldı ki Feyyaz Uçar'la bir araya geldiklerinde Beşiktaş'ı konuştular. Gitmesi gereken veya alınması gereken futbolcular üzerinde yoğunlaştılar. Bir de bu kararı verirken arkadaşlar bakın, büyük takımların, şu anda zirvede olan takımların pozisyonuna da bakarak konuşuyorlar. Neden? Çünkü oldukça başarılılar ve onları yakalayabilmeleri adına daha güçlü bir kadro kurmaları gerekiyor. Bu kadronun derinliği de bir aylık kıymetli olacak. Evet, Beşiktaş'ın ilk hedefinde yabancı teknik direktör var. Feyyazuçar açıkladı. Birkaç teknik adamla daha görüşme yapacağız. Bunu bu hafta içi yapacağız ama Feyyazuçar Sergen Yalçın'a da açık kapı bıraktı. Dediğim gibi gidişat Sergen Yalçın'a doğru gidiyor. Ve diğer taraftan transfer gelişmeleri var. Yusuf Sarı'dan bahsetmiştik. İlk bizden duymuştunuz diyeceğim, bu konuda hani hava atmak istemiyorum ama bir gazeteci olarak ateş olmayan yerden dumanın çıkmayacağını her defasında ifade etmiştim. Adana gazeteleri yazıyor demiştim ve olay artık gün ışığına çıktı. Yusuf Sarı Beşiktaş'a doğru geliyor mu? Yusuf Sarı Beşiktaş'a gelmek istiyor ama diğer taraftan çok ciddi bir taleplisi var. O da Rusya'dan Zenit takımı. Yani Yusuf bu kadar değerine değer katmış olan bir futbolcu olması gerçekten şaşırtıcı. Yani Rusya şampiyonu Zenit oyuncuya talip oldu ve Murat Sancak da bedava göndermek istemiyor. Beşiktaş'ın rakamı 2,5 milyon avro. Murat Sancak en az 5 istiyor ki güncel piyasa değeri de 6,5 milyon avro olan bir futbolcu. Bu şartlar altında nasıl olacak? Beşiktaş 1 milyon avro daha yukarı çıkarsa transferin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ama bana kalırsa Yusuf Sarı o kadar özel bir futbolcu değil. Fakat Beşiktaş'ın kadro derinliğine derinlik katar.
Neden derseniz yani yedek kulübesinde güçlü olması lazım ki zirve mücadelesi verebilsin. Ama diyeceksiniz ki 3,5 milyon avroluk bir yedek olur mu diye. 3,5 milyon avro maaş alıp da yedek oynayan oyuncular var. Ghezzal örneği gibi. Ve Beşiktaş bu transferde adımlarını attı, istiyor ve ciddi şekilde de ilgileniyor. Son rakamı 3,5 milyon avro olacağını düşünüyorum. Bakın düşünüyorum. İlk teklif yapıldı ama ikinci teklif de gelecektir. Şimdi ilk teklife karşı taraf red cevabı verdi ve Murat Sancak oyuncuyla da vedalaşacak. Bunu belirtebilirim. Diğer taraftan Bellotti ile ilgili bir gelişme oldu. Romalı bir futbolcu Beşiktaş'a önerildi. Bakın Beşiktaş peşine gitmedi. Beşiktaş'a önerildi. Ama Beşiktaş peşine gider mi? Tabii ki gitmek ister. Kim gitmek istemez ki? Adı Bellotti. Fakat oyuncu bu sezon Roma'da istediği ortamı yakalayamadı, bulamadı. Bulamadığından dolayı da menajeri birkaç takıma kendisini öneriyor. Bu takımlardan biri de Beşiktaş oldu. Artı Fenerbahçe'ye de önerildi. Şimdi bu konuda ben biraz çekimser davranacağım. Neden derseniz bu sezon 17 maç 6 gol 2 asist yaptı ki İtalya Ligi'nde. İşin doğrusu fena da bir rakam değil. İtalya milli takım formasında 44 kez terletmiş ve 12 gol üretmiş olan bir isimden bahsediyoruz. Buradaki tehlike ne? Yani Bellotti arkadaşlar, Bellotti deyince tartışmaya açık bir konu değildir. Fakat oyuncu İtalya dışına hiç çıkmamış ve çıkarsa da kariyerinde ilk kez çıkmış olacak. Ve bugüne kadar baktığın zaman da kariyerinde Palermo, Torino, Roma formasını terletmiş olan bir futbolcu, İtalyan futbolcudan bahsediyoruz. Ve bu durumda takımıyla beraber devre arası vedalaşmaya hazırlanan, ki hazırlanıyor olmasaydı zaten bir teklif gelmezdi, teklif edilmezdi, menajeri takım arayışında olmazdı. Bu takımlardan birinin, yani doğru takımlardan birinin Beşiktaş olacağını düşündü ve Beşiktaş'a da merhem olacağını düşündüğünden ötürü oyuncuyu Beşiktaş'a teklif etti. Şimdi Hasan Arat oyuncuyu bir kenara aldı, listesine aldı. Öncelik diyor teknik direktör. Teknik direktörünü belirledikten sonra Romalı Bellotti için de bir karar verecekler. Ama dediğim gibi şu andaki konuşulan transferlerin her biri yeni teknik direktöre endeksli olarak gelişecek. Yani yabancı teknik direktörlerin kapısı çalınıyor. Diğer taraftan Sergen Hoca ile de dirsek temasını sürdürüyor. Ne olur ne olmaz düşüncesiyle ki bunlar da gayet doğal bir şey. Takımlar bunları yaparlar. Yani bir pencere açarken diğer pencereyi de kapatmazlar ki buradan içeriye giren çıkanlar olsun diye. Evet, genel hatlarıyla birlikte yurt dışı basında yansıyan ve aynı şekilde Beşiktaş'taki teknik direktör gelişmelerini sizlere aktarmış olduğum bir video oldu. Ve beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederek hepinizi selamlıyorum.